Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. İnnellezîne teveffâhumul melâike. Şüphesiz şu kimseler, melekler onların canını alır. Zalimi enfusihim, nefislerine zulm etmiş oldukları halde melekler canlarını alır. Melekler onların canını aldığı zaman zalimi enfusihim diyor. Kendilerine yazık etmiş kişilere melekler canlarını alınca kalu fîmâ kuntum. Melekler onlara siz ne işteydiniz, neredeydiniz, ne yapıyordunuz? Yani din konusunda ne durumdaydınız? Hicret konusunda, İslam konusunda, cihat konusunda ne yaptınız, ne yapıyordunuz diye soruyorlar. Kalu kunna mustadafine fil ard. Onlar diyorlar ki ya işte biz yeryüzünde zayıf, güçsüz insanlardık. Bizim elimizden bir şey gelmiyordu. Melekler şimdi onlara derler ki kalu elem tekun ardullahi vasi'a. Ya bu Allahu Teala'nın yeryüzü geniş değil miydi? Sadece orası mı vardı? Yani oradan hicret etseydiniz ya, çıksaydınız oradan. Madem din konusunda size dininizi, İslamiyetinizi yaşatmıyorlar. O zaman orada ne işiniz var? Allahu Teala'nın yeryüzü geniş. Melekler böyle cevap verdikten sonra Mevla Teala şöyle buyuruyor. فَاُولَٰئِكَ مَأْوَاهُمْ cehennem. Onların varacakları yer cehennemdir. Onların yeri cehennemdir. Ve saat masira, ve ne kötü varılacak bir yerdir. Onların yeri ne kötüdür. Şimdi arkadaşlar bunun hakkında çok değişik şeyler var. Efendimiz biliyorsunuz Mekke'den Medine'ye hicret edince baktılar Mekke'de müşriklerin baskıları ağırlaşıyor. Dinlerini yaşatmıyorlar ve tebliğ ettirtmiyorlar. Yani dini anlatacak, tebliğ edecek Allahu Teala'nın görevi olan o tebliği Efendimiz anlatacak, anlattırmıyorlar. Onun yanına gelenlere de işkence yapıyorlar. Mevla Teala onlara hicretle emir verdi. Bunlar Mekke'den Medine'ye hicret edince Orada yeni bir toplum, yeni bir oluşum ve bir devlet, İslami bir devlet kurmak üzere Medine'de toplandılar. Ondan sonra bütün civardaki Müslüman, iman eden herkese Medine'ye hicret etmek için gelip Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem biat edecek. Ondan sonra eğer Efendimiz izin verirse ve onlar da orada İslamiyet'i yaşayabilirse izinle belki verirdi. Yoksa hepsi Medine'de toplanacaklardı. Efendimizin etrafında kenetlenecekler, güç olacaklar, devlet kuracaklar ve fetih için, Mekke'nin fethi için çalışacaklardı. Tabi burada Efendimiz hicret edince bazı kişiler kaldı. Bazı rivayetlerde bunlar münafıktı. Kaldı, hicret etmediler. Ve hatta fitneye düşürüldü. Bunlar demek ki imanları tam yerleşmemiş kalplerinde. Biraz sıkıştırınca biraz dünyalık da olabilir veya tam münafık da olabilir. Karma karışık bir şey. Bedir Savaşı'nda da gidip müşriklerin yanında da savaştılar. Bedir Savaşı'nda müşriklerin tarafında bile savaştılar. Daha önce Müslümanız demişlerdi Efendimiz'e. Ama hicretten sonra iş değişti. Bunlara bu şekilde canlarını alınca melekler hiçbir bahaneleri yok. Onların da en sonu nedir? Cehennemdir diye bu şekilde yine estaizu billah illel mustadafine minel ricali ve nisai vel vildan. İlla istisna getiriyor Mevla Teala. Ancak bunlar hariç diyor. Mustazafin gerçekten zayıf düşürülmüş, gerçekten çaresiz olanlar olabilir. Onlar hariç, evet. Minel ricali ve nisai vel vildan. Yani erkek olsun, kadın olsun veya çocuklar olsun veya köleler olsun fark etmez. Bunlar gerçekten böyle mustazaf ise, mustazaf zayıf olarak sayılıyorsa ha bunlara hariç, onların varacağı yer cehennem değil yani. Onlar zaten söyleyecek burada. La yastati'una hileten ve la yehtedûne sebile. Bunların hiç hicret için bir çare bulamıyorlar ve gitmek için yola da güçleri yok, çıkamıyorlar. Gerçekten bir özürleri, mazeretleri var. Böyle olanlar hariç, bunlara tehdit yok. Bakın bunlara tehdit yok. Sonra biraz daha geliyoruz hızlı. Yine estaizu billah. فَاُولَٰئِكَ عَسَى اللّٰهُ اَنْ يَعْفُ عَنْهُمْ. Bunlar var ya gerçekten Allahu Teala'nın onları affedeceği umulur. Allah'ın affına mazhar olacağı umulur. Bakın burada umulur derken kesin demiyor. Neden? Çünkü Bazı insanlar, hicret gerçekten çok meşakkatli bir şey. Kimisi birazcık meşakkate dayanamıyor. Kimisi çok meşakkatlere katlansa dahi daha sonra bahane uydurabilir. Yani bu iş çok zor olduğu için Mevla Teala diyor ki umulur diyor. Umulur burada bu işin ne kadar ciddi olduğunu, yani geri kalanlar ben zayıfım diyenler dahi evet onları Allah Teala affedecek ama umulur affedecek. Umulur. Kesin de demiyor. Neden? Çünkü hakikaten öyleyse, özür sahibi ise ve o meşakkat çok bir meşakkat olacaksa onun için umulur diyor Mevla Teala. Yine burada kesin demiyor. Yani burada işin ciddiyetini anlayalım diye alimler bu şekilde açıklıyorlar arkadaşlar. En yafu anhum, bunların affedilmesi umulur. Ve kanallahu afuven gafura. Allahu Teala çok mağfiret sahibidir. Affedicidir, rahmet edicidir. Yalnız bu şekilde umulur diye izah etmişler alimlerimiz. Estaizu billah. Ve men yuhacir fi sabilillah, ve her kim Allah yolunda hicret ederse, yecid fil ardi muragamen kesiran ve sa'aten. Orada yeryüzünde varacağı, gideceği, iskan edeceği, barınacağı birçok yer bulabilir ve hatta ve sa'aten ve bir genişlik. Yani korkmayın. Eğer Allah için bir yere hicret etmeniz gerekiyorsa, siz Allah için hicret ettiğiniz takdirde bu yeryüzünde sizin orayı meskende edinebileceğiniz, kalabileceğiniz, ikamet edebileceğiniz çok yerler var ve hatta bolluk da var, genişlik de var yani. Korkmayın, bundan çekinmeyin. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ, ve her kim evinden Allah ve Resulü için hicret etmeye niyet ederek çıkarsa, evinden çıktığında Allah'a ve Resulüne, yani Allah rızası için hicret niyetiyle evinden çıkarsa, ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتِ, sonra ölüm ona ulaşırsa, yolda hicret edeceği yere varmadan yolda vefat ederse, فَقَدْ وَقَعَ اَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ, bunun ecri, mükafatı Allah'a kalmıştır. Allah'a aittir. O bana düştü, bana ait diyor. Ve kanallahu gafuran rahime. Allahu Teala çok mağfiret eden ve acıyandır. Cündeb İbni Damre radıyallahu anh. Arkadaşlar yaşlıydı bu mübarek zat. Yaşlıydı.
Ve gözleri iyi görmüyordu. Bu ayetler inince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de kalıp da hicret edemeyenler vardı. Onlara bunları gönderdi. O bunu duyunca hemen çocuklarına dedi ki ben o mustazaf olanlardan değilim. Vallahi bu gece Mekke'de kalmayacağım dedi. Bu gece gecelemeyeceğim Mekke'de. Hemen bana sedye getirin. Yürüyemiyor. Yaşlı. Gözleri de pek şey görmüyor. Eşyalarından birkaç şey alabildiklerini aldılar. Sedyeye koydular çocukları hicrete. Resulullah'a gidiyor Medine'ye aleyhissalatü vesselam. Yolda vefat etti. Arkadaşlar vefat etmeden önce güzel sözleri var. Hemen o anda sağ elini sol elinin üzerine vuruyor. Ve şöyle diyor. Allahümme hâzihi leke ve hâzihi li rasulik. Allahümme hâzihi leke ve hâzihi li rasulik. Ya Rabbi bu senin için, bu da senin Resulün için. Evet. Ubayi'uke ala ma baya aleyhi rasulik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana ne için biat ettiyse ben de biat ediyorum. Gıyabi biat ediyor. Yani biat etmeye gidiyorum ama şimdi öleceğim herhalde. Ben de ya Rabbi biat ediyorum. Ha, bu senin için, bu senin Resulün için diyor. Resulullah neyi istiyorsa, neyi, hani size neyi biat ettiyse ben de ediyorum deyip ve bu şekilde biat yapıyor, kendi kendine vefat ediyor. Müşrikler bunu duyunca hemen gülmeye başlıyorlar. İşte maksadına ulaşamadı. Ne yapacaktı? Hicret edecekti de yolda varamadı diye dalga geçiyorlar, gülüyorlar. Tabi Müslümanlar duyunca üzülüyorlar. Ah keşke varsaydı da tam bir hani hicret ecri, sevabı alacaktı. Mevla Teala bu ayeti kerimeyi indiriyor. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ ve ilâ âhiril âye. Sadakallahu azim. Evet, kim evinden Allah'a ve Resulüne hicret etmek için çıkarsa, sonra ömrü kifayet etmez, yolda vefat ederse onun ecri bana aittir diyor Mevla Teala. Onu ben vereceğim. Tam bir hicret sevabı. Siz ne diyorsunuz? Mübarek niyetlenmiş.
Halbuki mustazaflardandı ama hayır dedi. O öyle bir imanı vardı ki bahane aramadı kendi nefsine. Ben dedi sayılmam, vallahi dedi bu gece kalmayacağım dedi. İman böyle arkadaşlar. İşte iman böyle olması lazım. Mekke fethedildikten sonra artık hicret yoktur. Yani hicretin farziyeti düştü. Yok. O bitti, tamam o bitti. Ama yine hicret kıyamete kadar şöyle şartları var. Eğer bir yerde yaşıyorsan, İslamiyetini yaşatmıyorlarsa sana, dinini yaşatmıyorlarsa o zaman oradan hicret etmek, Mevla Teala diyor ki yeryüzü geniş değil mi? Oradan hicret etseydin aç mı kalacaksın? Hayır, söylüyor. Çok yer bulursun, hicret edecek çok yer bulursun ve çok genişlik, rahatlık olur yani. Ha, belki biraz sıkıntılık olur ilk birkaç yıl içinde, sonra bir genişlik olacak diyor. Mevla Teala buyuruyor Celle Celaluhu. Orada hiç kimsenin bahanesi yok. Peki küfür diyarındasın. Allahu Teala'nın ahkamı yürürlükte değil. Ama sen İslamiyetini ilan edebiliyorsun ve İslamiyetini yaşayabiliyorsun. İslamiyetini de açık açık anlatabilirsin. Yani çoluk çocuğuna, komşuna, ona buna anlatabiliyorsun. Ama hüküm İslami hüküm değil. O zaman alimler şöyle demişler. Orada kalmak bir tek şartla caizdir. Eğer orada İslam'ın bekçiliğini yapacaksanız kalabilirsiniz. Ne demek o? İslami çalışmaları, İslam'a hizmeti, işte bunun gibi İslam için çalışacaksan oradaki beldede bazı Müslümanlar var, Müslümanların çocukları var, Müslümanların nesilleri gelecek. Gavur olmasın diye bunlar, o gavurlar bunları gavur etmesinler diye çalışacaksan orada hani bir İslam'ın bekçiliği gibi, askerliğini yapar gibi orada öyle bir görev alırsan o zaman caizdir, olur. İslam'ın ahkamı uygulanmayan bir yerde kalmak bir tane bahaneyle. Eğer biz Allah için çalışırsak, bu dini yaşayıp yaşatmaya gayret edersek, çalışırsak kalabiliriz. Yoksa yarın ahirette melekler bizim de canımızı alınca ne haber diyecekler. İslam'dan ne haber, ne getirdin, ne yapıyordun, İslam için ne yapıyordun orada? Ya Rabbi işte onlar çok güçlüydü, devlet vardı, hükümet vardı, polis vardı. İşte ben yapamadım, edemedim, bahaneler uydurabilirsin. Velev ki öyle de olsa, hani şimdi elhamdülillah rahatlık var, öyle bir şey yok da. Ama o günleri gördük biz. O günlerde daha fazla bir şevkimiz, aşkımız vardı, gayretimiz vardı. Ne kadar serbestlik olunca biz rekabet içinde Müslümanlar yatmaya, yan gelip yatmaya başladı. Maalesef.
Biz öyle zamanlar biliyorduk. Kur'an-ı Kerim bir çocuğa Elif B'yi öğretmek bile suçtu. Saklıyorduk bir şekilde, gene daha güzel canla başla çalışıyorduk. Öyle de olsa bu işi ya yapacaksın ya buradan gideceksin. Ya yapacaksın ya gideceksin. Şimdi o da yok. Melekler soracaklar. Öyle de olsa sen ne yapıyordun? İşte ben yapamıyordum ya Rabbi. İşte İslami bir devlet, İslami bir hüküm yoktu yani. Ben yapamıyordum. Öyle deyince o zaman orada ne işin vardı? Allahu Teala'nın yeryüzü geniş değil miydi? Burada olmadı, başka bir yere git. Başka bölgeye git, başka şehire git, başka memlekete git, başka köye git. Yani yeryüzü geniş. Hiç kimsenin bahanesi yok. İlâ ruhi şerefin nebi ve alihi ve sahbihi ve cemii ibadillahi salihin. Ve hassaten ila ruhi emvatina ve emvatul hadirin. El Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli aleyhi.